Selçuk. Selçuk. Beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan sağ elini oynat. Güzel. Şimdi sol elini oynat. Gözlerini açık tutmaya çalış. Bana bak. Evet. Yekta ben. Aylin'in kocası.
Hocam nabız yükseliyor.
Sakin ol. Bir kaza geçirdi. Merak etme, seninle bizzat ben ilgileneceğim.
Şoka giriyor.
Sakin. Sakin.
Dışarıda hiçbir yerde görünmüyor. Telefon ettim açmıyor namussuz.
Ya belki de sadece bizi tedirgin etmek için yapıyordur.
Sen şu Selçuk'u bir daha bir arar mısın? Tamam. Yekta, geldin mi?
Aylin.
Alo.
Sana çok kötü bir haberim var.
Siz kimsiniz pardon?
Ne haberi?
Ben ambulans hemşiresiyim.
Selçuk kötü bir kaza geçirdi. Araba çarpmış. Araba çarpmış.
Handan ne oldu?
Selçuk. Araba çarpmış.
Ne?
Yekta da yanındaymış. Araba çarpmış. Yekta da yanındaymış.
Kesin o pislik yaptı. Coşkun denen o hayvan yaptı bunu. Sırf ona istediği parayı vermedik diye yaptı.
O gece öldürecektim onu. O gece!
Ya bu kadar mı gözleri döndü ha? Yani Selçuk'u öldürmeye çalışacak kadar mı?
Yok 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 yok. Yok, Selçuk haklıydı.
Biz yapmayacaktık. Biz Yekta'yı kandırmana izin vermeyecektik. Biz çok büyük bir hata yaptık.
Handan ben sizi zorlamadım.
Zorlamadın çünkü yapacağımızı biliyordun Aylin. Sana kıyamayacağımızı, senin için her şeyi yapacağımızı, hayatlarımızı, kariyerimizi, geleceğimizi, her şeyimizi riske atacağımızı çok iyi biliyordun.
Ben sadece çocuklarımı alıp gidecektim, tamam mı? Olayların bu kadar karışacağını nereden bileyim?
Karıştı ama, karıştı Aylin.
Handan, Handan yapma.
Sen yanlış adama evet dedin diye şimdi bedelini Selçuk ödüyor. Ben ödüyorum, bebeğim ödüyor.
Handan pişman olacağın şeyler söylüyorsun.
Eğer Selçuk'a bir şey olursa Aylin, seni asla affetmem.
Kahretsin, adayı aramayı unuttuk. Onu alıp geçelim.
Meslektaşlarım başarımı aldığım risklere bağlar. Yanlış. Ben her şeyi en ince detayına kadar planlarım. Bütün olasılıkları hesaplarım. Bu gece de aynen öyle oldu. Öyle de devam edecek.
Yekta hocam, ameliyathane hazır.
Önce ayrıntıları konuşalım.
Peki hocam.
Allah cezanı versin Coşkun. Ulan erkek milleti değil mi? Topunuzun köküne kibrit suyu. Benim kimseye ihtiyacım yok be. Elimi sallasam ellisi, belimi sallasam kaslısı.
Filiz?
Ay.
Hayırdır ya, nereye böyle?
Ay şey içime sinmedi benim de. Ay dedim hadi dedim kalk dedim Filiz dedim toparlan. Nişana git dedim. Baksana kapıları baçaları da açık bırakmışım hep.
Yok yok Filiz, sorma, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Babacığım hadi sen üşüme, geç içeri. Geç yukarı yukarı yukarı. Ya sorma. Nişana beklerken haber geldi. Selçuk'a araba çarpmış.
Aa, ölmüş mü?
Ya. Dur Filiz, ne yaptın ya? Allah korusun işte hastanede. Hastanede, ben de hastaneye gidiyorum. Sen de kızı yatır, sonra kapıyı kilitle. Beni merak etme, gelemem.
Tamam.
Evet.
Ha, neyse ben de birkaç gün daha kazandım. Artık gerisi Allah kerim. Babam nerede?
Babanız?
Bir yakınımız trafik kazası geçirdi. Buraya kaldırılmış. Selçuk Ceyhun.
Yekta Hoca yanındaymış.
Evet, kafa travması tespit edildi. Hastayı hazırlıyorlar. Yekta Hoca ameliyat alacak.
Yekta mı? Onca yıl sonra neden Aylin'i mezarlığa götürdü? Ha? Sen söyledin. Yekta bebeğin ölüm raporunu çıkartıp bakmış. Bence hepinizden şüpheleniyor. Selçuk'u onun ellerine emanet edemeyiz.
Biliyorsa susar mı? Bilmiyorum. Selçuk'a zarar verir mi Aylin? Bilmiyorum.
Ben Selçuk'un hayatını riske edemem. Söyleyeceğim, başka cerrah girsin.
Hastanın yakını kim?
Buyurun, ben kızıyım.
Ameliyat için imza gerekiyordu.
Nereye imzalıyorum?
Şurayı.
Ada hayır. Yekta olmaz. Yekta bu ameliyata giremez.
Ne diyorsun sen ya? Ne demek Yekta olmaz?
Ada, güzelim biz Yekta'nın bu ameliyata girmesini istemiyoruz.
Affedersin ama siz kimsiniz Uras abi?
Adacığım, bilmediğim bazı şeyler var.
Babam içeride canıyla uğraşıyor. Onu kurtarabilecek tek kişi de yanında Yekta Bey.
Babanla Yekta arasında husumet vardı. Oldu mu şimdi?
Ne husumetiymiş bu ya?
Güzelim çok eski ve uzun bir hikaye. Ben sana anlatacağım.
Hepiniz çıldırmışsınız. Buna asla izin vermem.
Hastanede başka beyin cerrahı yok mu?
Var tabii.
E işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Uras abi?
Hata yapıyorsunuz. Yekta Hoca en iyisi.
Başkasını istemiyorum. Ameliyata Yekta Harmanlı girecek. İçerideki benim babam. Buna benden başkası karar veremez.
Ada. Ada.
Buyurun.
Ne oluyor?
Ne husumeti ya? Babamla Yekta Harmanlı arasında nasıl bir husumet olabilir ki? Baba, sence Yekta Harmanlı da gelir mi sergiye?
İnşallah gelmez. Bir de onun gerginliğini kaldıracak durumda değilim.
Sizin aranızda kesin bir şey oldu. Zaten Uras abi de o yüzden gelmiyor sergiye. Aylin abla, babamla Yekta Bey önceden tanışıyordu değil mi? Ne yaşandı aralarında?
Uras söylediklerinde haklı. Ameliyatı başka biri yapmalı.
Sen bile güvenmiyorsun ona.
Ada, vaktimiz yok. Babanı Yekta'nın ellerinden al.
Yekta Hocam, ameliyata Oğuz Bey devam edecek.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Bunu dışarıda konuşsak.
Hayır, burada söyleyin.
Hastanın ailesi sizi onaylamıyor.
Al şunu. Buyurun. Hasta sizin.
Sabah senin hemen arkandan çıktı kadın. Telaşlıydı. Yengesi evden kaçmış.
Evden mi kaçmış?
Sonra da soluğu mahallede bunların yanında aldı.
Bunu tanıyorum, abisi. De bu ikisini tanımıyorum. Araştır. Beni ameliyattan çıkardığınızda baban yaşıyordu. Bunu sakın unutma. Aylin.
Siz bana ne yaptırdınız?
Yekta. Bak bu şekilde bırakıp gidemem. İzin ver ben yanlarında olayım. Selçuk benim için çok değerli, abim gibi.
İstenmediğim yerde durmam ben. Senin de benim olmadığım yerde işin olmaz. Yürü gidiyoruz. Yürü.